Çocuklar ne haber? Elleri kaldır havaya çocuklar. Kaldır. Kaldır. Evet. Çocuklarımızın üniversite ilk adımları ana sınıfından geçer. Bunu siz de biliyorsunuz. Üniversiteye geçişinin ilk adımını atıyor şu an çocuklar burada. Evet. Şimdi hep cübbelerimiz giydi. Çocuklarımız şimdi kep ve cübbeleriyle sizlerin karşısında dimdik ayakta, değil mi çocuklar? Bugün çok mutluyuz, değil mi? Bugün en iyisi bizdik, değil mi? Ve en iyisi olmaya devam edeceğiz, değil mi? Evet. Çocuklarımızın kep atma törenine hoş geldiniz. Evet. Diplomalarını vermek için Gülbahar Kreşi ve Anaokulu'nun kurucusu ve müdüresi ve en büyük eğitimcisi Gülbahar Hanım'ı sahneye davet ediyorum. Diplomalarımızı da alalım sahneye. Büyük alkışlarla. Evet, çocuklarımızla gurur duyuyoruz, değil mi? Bir ses gelmiyor hiç. Öyle gelmişler sadece. Aferin çocuklar. Ya siz o Hint dansını nasıl yaptınız ya? Ben hala şoktayım ha. Kendime gelemedim.
Ya adam bir çekilse ortadan ya.
Evet, Tarık Baran diplomasını alıyor. Büyük bir alkış alıyoruz. Kocaman bir alkış alıyoruz. Evet. Harun Ece. Evet. Oh. Mehmet Enes Büyük. Alkışlarınızla diplomasını alıyor. Cihan Ekinci. Kusura bakmayın, kendimi bir an önce şeyde sandım. Televizyon kanallarında sandım kendimi. Berfin'e büyük bir alkış alıyoruz. Adaş! Büyük bir alkış alıyoruz.
Hava Ceylin Taşçı.
Havaya büyük bir alkış alıyoruz.
Beren Su Önder.
Beren Su.
Adile Sultan.
Adile Sultan. Okuna da buguna ya. Evet.
Şunları.
Kocaman bir alkış alıyoruz. Evet. Mikrofonu alabilir miyiz Elif Hanım? Gülbahar Hocam. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Süper. Çocuklarımla gurur duyuyorum.
Biz daha çok gurur duyuyoruz bence. Çünkü biz sadece çocuklarınızla değil, sizinle de gurur duyuyoruz.
Bir öğrencimizi unutmuşuz da Sedat Bey. Zenan Birkan.
Çok büyük bir alkış alıyoruz.
Çocuklar 1, 2, 3 dediğimde keplerimizi çıkarıp...
Müzik gelsin o zaman. Bir!
1, 2, 3!
Evet, bir dakika. Çocuklar şapkaları atıyoruz, tamam mı 3 deyince? Çocuklar 3 deyince şapkaları atıyoruz. Elimizde tutuyoruz şapkaları. Şimdi beni dinliyorsunuz. 3 deyince havaya atıyoruz, tamam mı?
Hep beraber.
Bakalım en yüksek kim atıyor? Hep beraber söylüyoruz. 1, 2, 3! Kafama değdi. Hadi oynayalım biraz. Evet, ellerimizi buraya alıyoruz sahneye. Çocuklarımızı yerine alıyoruz.